Arkadaşlar, Kwai para kazanmayı tekrar anlatıyorum. Kolay. Kwai'ye girince sol kenarda Kwai bonus kısmı var. Kwai bonus kısmına tıklıyorsunuz. Arkadaşlar, görüyorsunuz ben 239 lira 29 kuruş biriktirdim. Şu an çekmiyorum. Çünkü para çekerken sadece Papara ile çekme yöntemi var. Bu ay sonuna doğru diğer normal banka kartınızda çekme yöntemi geri gelecekmiş. Hani şu duyuru kısmında öyle yazıyor, şu kısımda. Arkadaşlar bu Kwai bonus kısmına girince şurada görüyorsunuz davet kodunuz var. Bu davet kodunuzu kopyalıyorsunuz. Arkadaşınıza gönderiyorsunuz. Arkadaşınız yeni indirdiği zaman davet kodunu yazarak kolaylıkla siz de 10 TL kazanabilirsiniz. Bazen sorunlar olabiliyor. Hani bağlanamadı gibi sorunlar ama bunu henüz nasıl çözüleceğini öğrenmedim. Öğrenirsem size de anlatacağım arkadaşlar. Siz de benim davet kodumla indirerek kazanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.